Bugün sağlık emek meslek örgütleriyle birlikte sahada canla başla çalışan hekim, ebe, hemşire ve sağlık emekçileri olarak binlercemiz yeniden sağlık müdürlüklerinin önündeyiz. Üçüncü defa iş bırakıyoruz. Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Halkın sağlığını korumak ve geliştirmek istiyor musunuz? Hekimlerin, ebe, hemşire ve sağlık emekçilerinin sorunlarını çözmek istiyor musunuz? Duyuyorsunuz, biliyoruz. Ancak anlamıyorsunuz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Kasım ayında anlattık, Aralık ayında anlattık, Ocak ayı geldi, bir kez daha anlatalım. Bu yönetmelikle hekimlerin yazdığı reçeteler baskı altına alınmakta, antibiyotik, ağrı kesici ve mide ilaçları yazmamız kısıtlanmaktadır.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bizlere dayattıkları piyasacı, paracı sözde sağlık hizmetini kabul etmiyoruz. Ne hastalarımızın sağlığı ne de bizlerin emeği satılık değildir. Bizler koruyucu sağlık hizmetlerinin öncelediği bir sistemi savunurken ve yıllarca uygun değil diye karşı mücadele verdiğimiz aile hekimliği sistemi daha da işlemez bir hale getirilmiştir. Bakanlık yetkilileri her fırsatta aksini iddia etse de 1 Kasım'da yürürlüğe giren Aile Hekimliği Eziyet Yönetmeliği halkın sağlığını, hekimlerin ve sağlık emekçilerinin özlük hakları ve çalışma koşullarını iyileştirmek bir yana daha da kötüye götürecek uygulamalar içermektedir. Görevi halkımıza bilimsel tedaviler uygulamak olan aile hekimliği sisteminde çalışan sağlık emekçilerine halkı tedavi etmene, koruyucu sağlık hizmeti uygulamana gerek yok, 5 yıldızı alsan yeter deniliyor. Hekimin tedavi bağımsızlığına müdahale edilerek uygun gördüğü ilaçları reçete etmesi engelleniyor. Entegre sağlık merkezlerinde her gün mesai yapan sağlık emekçileri ayda en az 5 nöbet tutmaya zorlanıyor. Kronik hastalık takibini önemsiyoruz denilerek kime hizmet ettiği bilinmeyen HYP sistemine veri girme şartı koşulup bunu kabul etmeyenler sözleşme feshiyle tehdit ediliyor. 25 Kasım 2-5 Kasım 2024, 2-6 Aralık 2024 tarihlerinde yapmış olduğumuz iş bırakma eylemlerine rağmen bakanlık geri adım atmaya, tüm basamaklarda çalışan sağlık emekçilerinin haklarını teslim etmeye niyetli görünmüyor. Bize düşen ise emekçilerin, işçilerin mücadelesi mirasına sahip çıkarak örgütlü mücadele ile hakkımızı almaktır. Bu kapsamda 6-10 Ocak arası aile sağlığı merkezlerinde, 8 Ocak 2025 tarihinde ise 2. ve 3. basamak sağlık kurumlarında iş bırakıyoruz. Taleplerimiz yerine gelene kadar eylemselliğimize devam edeceğiz.
1 Kasım 2004 tarihinden itibaren Sağlık Bakanlığı'nın çıkarmış olduğu bu eziyet yönetmeliğine karşı direnişteyiz. Direniş diyorum çünkü artık bu neredeyse bir savaş haline aldı. Sağlık Bakanlığı ve yardımcıları bizlerin emeğini görmezden gelip bizlere karşı çekmiş oldukları kılıçlarını. Ne yaptılar peki arkadaşlar bu süreçte? Bizler anayasal hakkımız olan iş bırakmalarda, grevlerde Tamamen hukuksuz olarak maaşlarımızı kestiler. Ne yaptılar? Bazı illerde sınıf düşürme tehdidi savurdular. Ne yaptılar peki arkadaşlar? Bazı illerde sözleşme feshine tehdidi savurdular. Fakat bizler bu konuda halkımızın desteği ve de şu an görmüş olduğunuz gibi birlikte vermiş olduğumuz mücadele sayesinde bizler asla bu tehdit yıldırımlara karşı asla sözümüzden geri durmayacağız. Haklı mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Peki bizler ne istiyoruz? Birinci basamak sağlık hizmetleri kamucu bir anlayış ile koruyucu sağlığın temel alındığı, toplumun tümüne ihtiyacı kadarıyla şartlara göre bölge ve nüfus tabanlı, eşit, ulaşılabilir, tamamen ücretsiz, yeterli ve nitelikli insan gücüyle birinci ve ikinci basamak kurumlarıyla karşılıklı işbirliği ve entegrasyon içinde bütünlüklü olarak verilmeli ve genel bütçeden finanse edilmelidir. Sağlık Bakanlığı'nın aile hekimliği sistemini yapmak istediği değişikliklerin öncesinde çalışanlardan, Türk Tabipleri Birliği ve tüm ilgili emek meslek örgütlerinden görüş ve öneri alınmalıdır. Aile sağlık merkezlerinin standart projeler dahilinde sınıflanmanın kaldırılarak A sınıfı statüsünde kamu binalarına hizmet vermesi, kira, kiracı ilişkisinin ortadan kaldırılması, bu sağlanana kadar özelden kiralanan binaların sözleşmelerinin sağlık müdürlükleri tarafından yapılması, ortak kullanılacak demirbaş ve tıbbi malzemelerin temin edilmesi ve yenilenmesi, binaların her türlü bakım, onarım ihtiyacının zamanında ve tam olarak müdürlükler tarafından yapılması sağlanmalıdır. Aile sağlık merkezlerinde çalışan hekimlere ve diğer sağlık çalışanlarına kamu görevlisi statüsünde toplu sözleşme ve grev hakkı içeren güvenli, güvenceli iş, gelir ve çalışma ortamı sağlanmalıdır. Sendikal hakların uygulanmasında kısıtlamalar kaldırılmalı, sendikal iş bırakmalarda Anayasa Mahkemesi kararları yerine getirilmeli, soruşturma ve ücret kesintilerinden vazgeçilmelidir. Aile hekimliğine kayıtlı nüfus ücretlere düşüşe yol açmadan azaltılarak en fazla 2000 kişiye düşürülmeli, koruyucu sağlık hizmetlerine daha fazla zaman ayırma olanakları yaratılmalıdır. Aile sağlık merkezi çalışanlarının ücretli izin hakları hiçbir koşulda kısıtlanmamalı ve sistemi kaldırılmalıdır.
Halkın sağlık hakkını korumaya devam edeceğiz.
Yarattığınız sorunlar çözülene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Bugün sağlık emek meslek örgütleriyle birlikte sahada canla başla çalışan hekim, ebe, hemşire ve sağlık emekçileri olarak binlercemiz yeniden sağlık müdürlüklerinin önündeyiz. Üçüncü defa iş bırakıyoruz. Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Halkın sağlığını korumak ve geliştirmek istiyor musunuz?
Ardından MHRS randevuları alamadı vatandaş. Hastaneler tıkandı, hizmet üretilemez oldu. Buna da bir formül getirdiler. Dediler ki aile hekiminize gidin, onlar size randevu alacak. Kısıtlı miktarda birkaç randevu için yığılmalar başlandı. Zannetti ki vatandaşımız geldiklerinde biz onlara çözüm üreteceğiz. Hepsine randevu alacağız. Vatandaşın alamadığı randevuyu doktor nasıl alsın? Bizler memur muyuz? Sevk memuru muyuz? Bizler hekimiz. Kabul etmiyoruz dedik. Ardından yeni bir madde daha eklendi. 1 Ocak tarihi itibariyle puan getirildi. 100 puan üzerinden değerlendirme. 24 farklı madde var. Aşılar var, izlemler var, HYP var. Yeni yönetmelikle eğer ki 70 puan ve üzerinde bir puanımız yoksa sözleşmemiz feshedilecek. İş güvencesiz çalışıyoruz artık.
Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
5 puanın altında puanınız olursa sözleşmeniz feshedilmektedir. Bu şekilde hekimler puan toplayan bilgisayar oyun figürlerine dönüştürülmekte, işine son verme tehdidiyle mesleki bağımsızlığı ve meslek onuru ayaklar altına alınmaktadır. Eziyete dönüşen aile hekimliği performans ve ödeme yönetmeliği derhal geri çekilmelidir.